Bugün havacılık tarihinde yeni bir devrin kapılarını açtık.
Bayraktar KIZILELMA, dünya havacılık tarihinde bir ilke imza attı. Sinop açıklarında yapılan tarihi testte Aselsan'ın Murat AESA radarıyla işaretlenen hedef, TÜBİTAK'ın GÖKDOĞAN füzesiyle tam isabetle vuruldu. Bu an, insansız bir savaş uçağının görüş ötesi hava-hava füzesiyle jet motorlu bir hedefi vurduğu tarihteki ilk başarı oldu. KIZILELMA böylece dünya havacılığında hava-hava muharebesi yeteneğini kanıtlayan ilk ve tek insansız savaş uçağı oldu. Test öncesi Merzifon'dan havalanan F-16'lar KIZILELMA ile kol uçuşu gerçekleştirdi. Geleceğin insanlı insansız ortak hava harekatı gökyüzünde ilk kez bu kadar net şekilde sergilendi. KIZILELMA, düşük radar izi ve gelişmiş sensörleriyle görülmeden gören, vurulmadan vuran yeni nesil hava muharebesinin kapısını açıyor. Milli uçak, milli radar ve milli füze. Hepsi tek bir görevde buluştu. Bu test, Türkiye'nin gökyüzündeki geleceğine atılmış tarihi bir imza oldu.